Merhabalar herkese. Vue Podcast'a hoş geldiniz. Gündemi ele aldığımız serinin son bölümündeyiz. Kalabalığız bugün, hep beraberiz. Bizler de hoş geldik, hoş geldiniz. Bugün moderatörlüyüz. Moderatörünüz benim Leyda. Kapanış bölümümüzü gündeme heyecanlanmak olarak belirledik. Nispeten böyle daha negatif, nötr diyebileceğimiz duyguların ardından bu hareketin yeni bir umudu taşıdığını hissediyoruz. Bu da heyecanlandırıyor bizi. Her ne kadar şu an böyle 3 milyon insanın tek bir meydanda toplandığı kitlesel bir eylem yapılmıyor olsa da bunun yapılabildiğini, işte halkın mobilize edilebildiğini görmek, harekete geçmek, içinde bulunduğumuz sisteme aslında aktif bir şekilde hayır diyebilmek artık hepimizin böyle gündelik hayatında bir yerde sanki. İşte öğrenci hareketinin canlanması, eylemler, belki bazı mitingler, ortak bir alanda ortak bir amaç uğruna toplanabilmek güzel. Toplumsal olarak suni bir şekilde ayrıştırıldığımız belirli noktalara rağmen bir arada olabilmek güzel. Bir iyileşme sürecinin parçası bunlar. Travma ve iyileşmede Judith Herman şöyle diyor: İyileşmenin son aşamasında insan tekrar bir topluluğa katılabilir. Biz de bugün o topluluğun içinde değişimin bir parçası olma heyecanıyla hep birlikte konuşuyoruz. Her zamanki gibi biz heyecanı nasıl duyuyoruz, heyecanı nasıl tanımlıyoruz? Bununla başlayalım istiyorum. Benim için heyecan bir beklenti, bir umut taşıyor her zaman. Sanki bir şeyler yapılmış da sonucu bekleniyor gibi de geliyor bazen. Şu an baktığımızda bir sonuç görmekten uzağız tabii. Ama kitlesel hareketler sabır da gerektiriyor. Bu süreçte çok kolay karamsarlığa da sürüklenebiliyor insan. Zaten hepimizin de alışkın olduğu bir şey belki bu karamsarlık. Büyüdükçe daha az heyecanlanıyoruz galiba.
Evet, sanki böyle. Heyecan duygular arasında benim için çocuksuluğa, çocukluk çağına en yakın olanı. Çocukluğun her şeyin mümkün göründüğü, o büyülü dünyasına ait bir duygu gibi geliyor. Aynı zamanda oldukça da dürtüsel. İnsanı yerinden kaldıran, içinde tutamadığı bir coşku. Bu yüzden de bir çocuğun taşan neşesine, parlayan gözlerine en çok eşlik eden de bu duygu. Bence heyecan, kişinin içindeki enerjiyi harekete geçirebileceğine, bir şeyin gerçekten olabileceğine dair inancın zirveye çıktığı anların ifadesi.
Bir şeyin gerçekten olabileceğine dair inanç dedik ya. Şunu düşündüm, İnsanlar gerçekten inanıyor mu acaba? Hani umutlandık mı o kadar? Halkın potansiyeline inandık mı? Birbirimize inandık mı acaba? Güvenebildik mi? Heyecan da böyle ortaklaştığımız bir duygu mu? Ortak bir umudu taşıyor muyuz sizce?
Bence böyle potansiyelimiz var. Heyecan içerisinde bir hareket de barındırıyor gibi. Kıpır kıpır olma haliyle beraber sınırların esnemesi, alışıldık düzenin bozulması da demek olabilir. Bununla beraber kontrol edilemez gibi de hissettirebilir. Bu yüzden daha güvenli duygularla maskelemiş olabiliriz belki. Kontrollü umut ya da temkinli iyimserlik gibi. Ama derinlerde hepimizin içinde bir kıpırtı var ve çocuk analisti Bion'un da dediği gibi düşünce varsa ondan önce duygulanım vardır. Bu konuşmalarda da o duygulanımın ortaklaştığını hissediyorum. Aynı yerden olmasa da aynı eksende buluşan heyecanlar bunlar.
Gizem'in dediği yerden alsak mesela, aynı yerden olmasa da aynı yerde, aynı eksende buluşan heyecanlar dedik. Farklılığa da vurgu var hep, ortaklaşmaya da. Şimdi baktığımızda hepimizin farklı hayatları var. Bu olay farklı yerlerden etkiledi belki bizi. İşte Eda Bursa'da, Gizem Karadağ'da, Sena Norveç'te aslında farklı ülkelerden olayları takip eden, gündeme bakan bir yanımız var. Farklı şekillerde, sürekli hareketin içinde olarak ya da ne bileyim belirli günlerde oralarda olanlarımız var. Aynı duygu farklı tetikleyiciler de olabilir bir yandan. Peki sizi en çok ne heyecanlandırdı desem ya da bizi diyeyim hani kolektif olarak?
Bizi toplum olarak, kolektif olarak en çok heyecanlandıran belki de o yeniden doğum fantezisiydi. Bir acaba dedik hepimiz ki bu fantezi içinde adalet yeniden kurulacak, gerçek görünür olacak, işte suçlular cezasını bulacak, bastırılmış olan konuşulacak, biz artık kurban değil, failin karşısında duran özne olacağız da var. Bastırılmış olan o işte adaletsizlik, korku, belki boyun eğme hali geri dönüp artık görünür kılındığında, yani bilincimize çıktığında hepimiz heyecanlandık. Çünkü o şey artık sahnedeydi. Gördük, yaşadık, hissettik. Belki uyandık hatta. Ama bu heyecan karşısına bir karşı şiddet de buldu. Sert bir müdahale geldi. Bu heyecan ve açığa çıkanlar tekrar bastırılmaya çalışıldı ve belki bir kısmımızda da bu çaresizliğe dönüştü.
Ben de beni en çok heyecanlandıran hareketin kendisiydi aslında diyecektim tam. Birlikte salınım haline geçmiş olmak ve gündemin sönmesine, unutulmasına izin vermeden, o heyecanı kaybetmeden, yorulduğumda akışa da ayak uydurmak, işte gerektiğinde gündemi farklı dillerle sürdürmek, buradaki en heyecanlı kısım bence. İşte şu anda aslında yolda, işte sosyal medyada, alışverişte birçok alana yayılabilen bir süreklilik etkisi oluşturduk ve ortaklaşan dillerin fiziksel birliktelik zorunluluğu olmaksızın o kol kola, yan yana birlikte bu dansı sürdürebilmesi Biraz uzak mesafe ilişkisini sürdürebilmek gibi.
Sen Bursa'da olduğundan böyle hissettirmiş olabilir cidden. Hiç düşünmemiştim bu şekilde. Uzak mesafe ilişkisini boş verelim arkadaşlar. Herkes şehrinde yeni ilişkiler büyütsün. Ama şöyle bir gerçek de var tabii ki. Belirli toplulukların hâlihazırda olduğu yerlerde, yani örgütlendiği yerlerde işte dışarıya çıkmak, hareketle ilişkilenmek belki daha kolay. Ama böyle bir örgütün, böyle bir hareketin olmadığı bir şehirde bunu yapmak, bir mahallede bunu yapmak da önemli. Hepimizin ihtiyacı var çünkü o sahnede olmaya, ne olacak görmeye, bastırılanı açığa çıkarmaya.
Evet, kesinlikle yıllardır içeride biriken ama ifadesini bulamamış bir şeyin nihayet dışarı sızabilmesi çok çok kıymetli. Tıpkı terapide ilk kez gerçekten bir duygunun ismini koyabildiğimiz o an gibi bastırılan artık bastırılmıyor. İnkar edilen durum artık görünür kılınıyor. Bu sadece bir politik ya da toplumsal değişim de değil. Aynı zamanda içsel bir yeniden düzenlenme gibi geliyor bana. İnsanlar artık sadece tepkisel değil, korkmakla, şaşırmakla, üzülmekle kalmıyor ve bir umuda yöneliyor. Sadece öfkeli değil, aynı zamanda bilinçliler de ve bu çok kıymetli.
Bilinçlilik hali, yani bu farkındalıkla da eşgüdümlü ne kadar çok şey kaybettiğimizi de fark ettik.
Bir döngü içerisinde sürüklendiğimizin dahi farkında olmadan yaşadığımız hayatlar içerisindeydik. Akıyor olması yetiyordu yani. Şu an gelinen yerde ırmağın akışı değişiyor. Gizem terapi odasından bir örnek verdi. Benim de aklıma şu geldi. İnsanların kendilerine iyi gelmediklerini bildikleri ilişkilerde neden kaldıklarını kendilerine sordukları anlar gibi bu. Terapide sorarlar çünkü bunu sık sık kendilerine. Bu soruları şimdi de buraya yöneltiyoruz. Neden ben bu toplumun bana kafi gördükleriyle yetinmek zorundayım? Değil miyim acaba? Benim gibi düşünenler var mıdır? Ne yapabiliriz? Fark ettiyseniz sorular ben dilinden bize döndü. İşte bu heyecan verici olan kısmı.
Evet, bize döndü. Ortaklaştık belirli noktalarda. Peki bu noktada şunu da sorayım. Heyecan nasıl harekete geçiriyor sizce?
Bence heyecan umuda eşlik eden bir itki gibi. İçeriden gelenin dışarıya yönlendirilmesi. Böyle kıpırdanmak gibi, dönüp de artık yeter diyebilmek. Bazen bir seçim sandığı, bazen sokak, bazen de bir pankart. Ama ortak olan şey bir şeyin bitmesini istemekle kalmayıp artık başka bir şeyin başlamasını istemek. Belki de en çok şunu umut ediyorum: İnsanların sadece istemeyi değil, hak ettiklerine ikna olmaları. Herkesin ben de diyebildiği bir yer mümkün mü? Bu sorunun peşine düşen bir heyecan bu.
Yani, bende de şöyle bir çağrışım geliyor şu anda. Böyle, karşısında uzun zamandır durduğun, böyle, ardından ne geleceğini tam olarak bilmesen de oraya merak duyduğun, çünkü içinde bulunduğun bağlamda yolunda gitmeyen şeyleri dönüştürmeye karar verme anı gibi. O kapıyı açmak heyecanın umuda dönüşümünü de temsil ediyor aslında. Böyle, oradaki ilk hareket elini uzatmak ve ya, uzun zamandır zihinde, bedende yoğrulan bir, işte, duyumsamanın, arzunun, düşüncenin dışa vurumunu temsil ediyor. Yaşam enerjisini dönüşüm için kullanabiliyor olmanın da karşılığı gibi bu hâl. Böyle kapıyı açtıktan sonra karşılaşacaklarının ne olduğunu bilmesen de orada deneyimleyebileceğin yeniliklere umut edebilmek çok kıymetli. Öznenin elini uzatabilmesi ve kapıyı açması aslında kendi kimliğine yaslanabilmesi, birlik olma hâline sırtını yaslayabilmesiyle mümkün ve orada kendiyle birlikte birilerinin yürümesi, yeni bir sürecin içine girmek ve beraber içinden geçebilmeye umut etme hâli olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel dedin. Oraya gidip neler olacağını bile bile birbirimize güveniyoruz mesela. Güvenmeyi öğreniyoruz. Bir de umut, heyecan, bir belirsizlik de taşıyor içinde. Bir bilinmeyen, ne bileyim henüz sonlanmamış ama hareketin yöneldiği ve beklentinin olduğu. Orada kaygılı olma hali de çok benzer işlemiyor mu bedende? Ya bunlar aynı anda mı varlar? Heyecan ve kaygı mesela aynı şey. Hem heyecanlandırır hem kaygılandırır. Biz nasıl ayırt edeceğiz bunları?
Heyecanla kaygı bazen birbirine karışır çünkü ikisi de bedende benzer izler bırakır. Kalp hızlanır, nefes değişir ama heyecan bizi bir şeye yaklaşmaya çağırır. Yeni bir başlangıca, bir ihtimale. Kaygı ise çoğu zaman geri çekilmeye iter. Sanki belirsiz ama rahatsız edici bir tehdit varmış gibi. Heyecan arzunun peşinden gitmeyi isterken kaygı o arzunun tam nesnesiyle yüzleşmekten doğan afallamadır. Heyecan arzuyla akrabadır. Kaygı ise çoğu zaman arzunun önüne konan bir engelin işaretidir. Yani beden aynı tepkiyi verse de içsel anlamı farklıdır. Heyecan istemektir. Kaygı ya istemezsem ya da elimden alınırsadır veya farklı bir yönden de ya gerçekten olursadır.
Çok güzel söyledin. Bana kalırsa da bu kaygı ve heyecan çoğu zaman iç içe senkronize bir şekilde çalışıyor. Ne demek istiyorum? Bazen heyecan kaygının aşılacağını duyulan bir inançtan da doğabiliyor. Ya da herkesin aynı kaygıyı paylaştığını görmek içimizde bir harekete geçme umudu uyandırabiliyor. Belki gelecek belirsiz, belki umut yokmuş gibi geliyor. Ama yine de bir yerlerde hepimizin sessiz çığlıklarının birleştiği ortak bir heyecan taşıyoruz sanki. İşte bu heyecan kaygının kendisine bile bir anlam kazandırabiliyor ve bu heyecan bir anda bireysel kaygının ötesine geçip kolektif eylemlere dayanan bir yakıta dönüşüyor sanki.
İçten içe büyüyen o kişisel tedirginlik başkalarının da aynı duygularla kıyısında gezindiğini fark ettiğimizde yön değiştiriyor. Artık yalnız değiliz, yalnız olmadığımızı bilmek bizi harekete geçiriyor diye düşünüyorum en azından. O sessizce taşınan kaygılar ortak bir dile dönüşüyor bir anda. O dilin içinde umut da var, direniş de, yeniden kurma arzusu da var. Belki her şey hemen değişmiyor ama o ilk adım birinin korkusunun başka birinin cesaretiyle kesiştiği yerde atılıyor bence. İşte o an kaygı sadece bir engel olmaktan çıkıyor, dönüşüyor ve dönüştürüyor gibi geliyor bana. Yani o an kaygı ve heyecanı çok net bir şekilde ayıramıyoruz gibi hissediyorum.
Evet Sena, çok güzel dedin. Bir yandan şeyi de düşündüm. Aslında biz heyecanlanmak dedik ama umutlanmak da olabilirmiş, değil mi? Çok iç içe geçti gibi. Heyecan, onun taşıdığı umut. Heyecan Şeyda'nın da böyle ilk dediği gibi hani o coşku halinde içinde taşıyor. Peki şu an coşkulu muyuz? Yani kişisel bir yerden bunu hissettiğimi söyleyebilirim. Bu coşku ve taşkınlık hali sadece işte umut ve iyimserlikten değil, biraz böyle öfkeden falan da geliyor. Peki bunların, bütün gündemin, yeni ihtimallere duyulan heyecanın, umudun bir hevesten ayrılmasını nasıl sağlarız? Heves çünkü gelip geçebilen bir şey. Burada böyle daha kalıcı bir şeyler lazım.
Bence heyecan kalıcı olmazsa hızlıca ya hevesin sönmesine ya da kaygının ketine dönüşüyor. Kalıcı olması için bir nesneye, bir amaca, ilişkiye yönelmesi gerekiyor. Yani heyecanla karşılaşıyorsak bir şey onun bir temsili, bir anlamı olmalı. Bunun için de duygunun düşünceye, düşüncenin de eyleme dönüşebileceği bir zemin gerek gibi. Psikanalitik olarak da bastırmanın çözülmesiyle başlayan bir sürecin ister çatışmaları geçici de olsa entegre etmesiyle mümkün olur. Heyecan ancak bir arzuya bağlandığında derinleşir, aksi halde dağılır.
Gizem'in dediği gibi aslında heyecanın sürekliliği için onun bir arzu nesnesine dönüşmesi gerekli. Yani bu heyecan neye bağlandı? Yani hangi nesneye bağlandı? Hangi fanteziye bağlandı? Türkiye'de insanlar heyecan duydukları nesnelerin işte bir lider figürü olabilir, bir hareket olabilir, bir toplumsal dayanışma anı olabilir. Kısa sürede boşa çıktığını da deneyimliyor bir yandan. Heyecanın yerleşebilmesi için bir tür fantezi alanı gerekli, tamam. Ancak Türkiye'de bu alan çoğu zaman travmayla da kesişime uğruyor, kesintiye de uğruyor. Umut edilen bir adalet girişimi hızla bastırılıyor. İşte direnişler kriminalize ediliyor. Seçimler adil olmayabilir hissi o fanteziyi çökertiyor. Hani böylece heyecan yerleşeceği bir sahne bulamadan dağılmak zorunda kalıyor. Tıpkı toplanan ve dağılan, bastırılan ve en sonunda belki de gerçekten dağılmış olan bizler gibi.
Buraların belki de heyecanı hissetmesinin biraz da depresif bir yeri var gibi duyulabilir bu. Heyecanın sonunda bir hayal kırıklığı, bir boş vermişlik gelebiliyor. Bunları da göz ardı etmemek lazım. Son gündemi de değerlendirirsek, bizim heyecanımız bir kazanca henüz tam anlamıyla ulaşmadı. İstenilen ve uğruna mücadele verilen sorunlar henüz çözüme kavuşmuş değil. Bugün bir adalet talebine, yarın bir sansür tepkisine, öbür gün bir kadın cinayetine bağlanan ama hiçbirine derinlemesine tutunamayan, dolayısıyla süreklilik kazanamayan bir heyecan formu oluşuyor. Eğer heyecan bir hikayeye, bir özdeşleşme alanına bağlanabiliyorsa o zaman daha kalıcı bir yer edinir diyebiliriz. İşte bu farkındalık heyecanı bastırmak yerine belki onun değişmesine izin verebilir. Sürdürülebilmesi için sadece umut değil, eksikle de, yasla da, arzuyla da kurulmuş daha derin bir ilişkiye ihtiyaç var. Tüm o yolu, tüm o değişim dönüşümü yaşadığı süreci bir bütün olarak görebilmek belki de daha kapsayıcı bir yerden, içindeki olumsuzlukları da kabul ederek, hani, ya evet ya biz bunları yaşadık ve ileride tekrar yaşayabiliriz diyerek ama pes etmeyerek, umudu söndürmeyerek ama onunla da yetinmeyerek ki geçmişten örnek alabileceğimiz kazançlarımız da çok. Bunları da unutmadan ama hiçbir duyguyu dışlamadan diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle. Süreklilik kazanmayan, yangın gibi yanıp sönen dedin ya. Hani böyle dersek Türkiye'deki işte kadın hareketi, LGBTİ, öğrenci, işçi sınıfı hareketine haksızlık da biraz ederiz gibi düşünüyorum. Dediğin gibi bu hareketlerin kazanımları tarihimize baktığımızda çok net aslında. Aslında senin de bahsettiğin, Ceren'in de bahsettiği dönüşümler hepimizin eseri olacak. Arzular, ortaklaşan arzular, bağımsız medya, yaslarımız, yüzleşme süreçlerimiz, bilinçlenmek, içinden geçtiğimiz, geçeceğimiz süreçler olacak. Bunların hepsiyle bir arada yeni bir mümkün inşa ediyoruz şu anda. Dediğin gibi burada umutla da yetinmeden, hareketle, heyecanla ve diğer bütün duygularla, yüzleşmelerle kabulleniyoruz geçmişi ve kolektif travmaları. Ama bunlarla uzlaşmıyoruz ve sesimizi çıkarmaya, taleplerimizi, arzularımızı dile getirmeye, bunları hakiki kurduğumuz bağlarla oluşturarak acılarda, dertlerde, sevinçlerde ortaklaşıp birbirimize yaslanarak yapıyoruz. İşte dışarıda değil artık, hani hep içerideyiz. Hareketin kendisiyiz şu anda.
Çok teşekkür ederim hepinize, sesinize, sohbetinize. Dinleyen herkese de çok teşekkür ederiz. Lütfen bize yazın Instagram'dan, web sitesinden, YouTube'dan yorum yazın. Sizin heyecanlarınız neler? Kendi duygularınız neler? Burada görmediğiniz belki ama çok derinden hissettiğiniz ya da bizimle ortaklaştığınız şeyler neler? Merak ediyoruz. Çok teşekkürler tekrardan. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.